Evet sayın seyirciler, her zamanki gibi bugünkü yayınımızda Hapan'ın tepeden yapıyoruz sizlere. Köyümüzde herkes kış hazırlıklarını tamamlamaya çalışıyor. Millet durmadan cayır cuyur, akbun çeki, odun taşı. Aha şimdi bir arkadaşımız daha akbun çeki. Bu dünyayı etkisine alan bu andır hastalık köyümüzde de patlak verdi. Buradan köylerime seslenirim. Maskesiz kapıya bacaya çıkman. Ondan sonra hepimiz hasta olacak. Şimdi hava durumuna geçiyoruz. Şu bir haftadır güneş iyice kastı kavuruyor. Ama geceler yine soğuk oluyor. Bu gidişine kış gelmeyecek gibi duruyor. Niye gelmiyor böyle biz de bilmiyoruz. Bize sorman. Şimdi reklamlara geçiyoruz. Öztürkler Kasap. Ette kalite. Şebin Karahisar'ın yerli hayvanlarıdır. Her türlü köfte, bonfile, tavuk, pirzola ve kuşbaşı bulunur. Şaban Ekinci her türlü kuru ekmek, yaş ekmek, çömlek ve diğer envai çeşit ekmekler yapılır. İletişime geçmek isteyenler ona ulaşabilir. Şimdi de şimdi kulağlama dediklerine göre evini terk eden bir tosbağa bulmuşlar. Niye terk ettiğini biz de bilmiyoruz. Ha şimdi haberci arkadaşlarımız oraya gittiler. Gelişmelerden bir sonraki yayında sizleri haberdar edecek. Reklamlara devam ediyoruz. Bayram Eroğlu, Hocaoğlu köyünden. Şebin Karahisar Depeldepe köyünde kentsel dönüşüme büyük katkı sağlamıştır. Kendisine buradan teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz. Bir dahaki yayına kadar esen kalın, hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Hadi ben kalkayım bakayım. Bismillah.